Aytuç'la konuştuk da sen de gel lan müsait olunca.
Olur olur, onu ayarlarız.
Bu hafta sonu.
Konuşalım onu. Olabilir.
Yanımda konuşmayın, ayıptır ya.
<laughs>
Uf.
Rahat arkadaşlar. Şef Selman gel.
Geldim efendim.
Bir yaşanan olaylara bugün başka tanık olanlar kimlerse onlar da gelsin öne.
Bilir bir izin verir misin?
Birlikte detaylıca anlatın durumu.
Efendim.
En son yapılması gerekenleri konuşacağız.
Efendim kaçırılan memur bendim de geleyim mi hani?
Sen otur. Sen kal yerinde.
Anlaşıldı.
Kaya sen başla istiyorsan, sen benden daha önce mesaideydin çünkü bildiğim kadarıyla.
Anladım. Şöyle belirteyim.
Kaya bir tık bağır bence.
Evet, bağırarak. Biraz da memurlara yaklaşarak.
Anlaşıldı efendim. Bugün Korkmaz ve Purpur sivildeyken Mülayim Mekanik bölgesinde bu şu anki iki isim biliyoruz net olarak Yaşar ve Cameron. Bunların saldırısı altına uğrayıp Donovan ve benim gibi kaçırılma işlemleri sağlanıyor. Yanlarında bulunan sivillerden bir kişi gelip departmana haber veriyor. Zaten onun tam ifadesini işleme aldığım sırada da Twitter üzerinden resimleri çekip bizi bölgeye çağırıyorlar. Bölgeye gittiğimizde Yaşar ve Cameron Teğmen Dağdelen ile birlikte araca binip bölgeden uzaklaşıyorlar. Daha sonrasında departmana geliyorlar. Departmandaki konuşmalarla ilgili sanırım Selman sen şahitsin.
Aynen.
Dağdelen'le ben vardım araçta.
Departman içerisindeki konuşmalardan sonra tekrardan bölgeye geliyorlar. Bölgeye geldiklerinde Purpur'u bize teslim ediyorlar. Ancak sanırım orada yanlış anlamadıysam Teğmen Dağdelen bir takas teklifi sundu galiba. Kendisi şey olacaktı. Sonrasında sanırım vazgeçti ekip şahıslar. Şu an şahısların amacı tamamen bizi sivildeyken, yani kendi halimizdeyken yakalayıp departmanı küçük düşürmeye karşı hareketlerde bulunmak. Onun dışında efendim bugünkü sabahki durumu da söyleyeyim mi arkadaşlara? Size anlattım.
Evet söyle. Onun hakkında da bilgilendir.
Arkadaşlar sabah Chess ekibinin bir üyesi olduğundan şüphelendim. Çünkü aynı maske, aynı kıyafet ve aynı araç tarafından takip sağlandım. Bayağı bir süre takip edildim. Takip edildikten sonra departmana geldim. Departmandan sonra aracın bölgeden uzaklaştığını düşünüp bölgeden ayrıldım. Mekanik bölgesine gittiğimde tekrardan mekanik bölgesinde sağ kaldırıma çıkıp bizim çıkmamızı bekliyordu.
Şu an sivildeyken sadece bu Cameron ve Yaşar tarafından değil, Chess ekibi tarafından da izleniyor olabilirsiniz. Biraz daha dikkatli olabilirsiniz. Çünkü anlık bir durumda Chess ekiplerinin Chess ekibiyle ilgili savunma sınırınız zayıf olabilir sivildeyken. Departmandaki ilgili olayla ilgili de sen anlat istersen, ben oraya şahit değilim.
Çavuş, siz mi anlatmak istersiniz, ben mi anlatayım? Çavuş dönmez.
Ben şeyden buluşmadan departmana kadar olan ve departmandaki geçen konuşmayı anlatayım. Kaya'nın dediği gibi yöneldik. Fotoğraftan sonra bölgeye. Kişiler karşıladı bizi. Ondan sonra bu sefer geçen sefer gibi yapmayacaklarını, işte departmana gidip konuşmak istediklerini falan söylediler. Çavuş Teğmen Dağdelen'le bindik. Departmana geldik. Onlar da kendi araçlarıyla departmana intikal ettiler. Departmanda siz rahat durmadınız. İşte biz geçen sefer anlaşmıştık. Bizim mahallemize girmeyecektiniz. Geçen sefer bizim mahallemize yine girmişsiniz. O yüzden yine sizin memurlarınızı kaçırdık. Ve bu sefer geçen seferki gibi hiçbir şey yapmadan bırakmayacağız. Bu sefer birinin topuğuna sıkacağız gibisinden şeyler söylediler. Biz de eğer böyle bir şey yaparsa sonuçlarının ağır olacağını bilgisini verdik ya. Hatta ondan sonra Teğmen Dağdelen memurlar karşılığında kendisinin alınmasını teklif etti. Fakat bu konuda anlaşılamadı. Ondan sonra kişiler tekrar geri dönüş yaptılar. Ve son kez söz alıyoruz, bizim mahallemize girmeyin, girerseniz bedelini ödersiniz gibi kendilerince bize bir bedel ödetmeye çalışıyorlar. İşte her mahallelerine girdiğimizde işte bizi kaçırırlarmış gibisinden bir imaj çizmeye çalışıyorlar. Onun ardından Teğmen Dağdelen'le konuştular tekrar bölgeye geri döndükten sonra ve önce Purpur'u teslim aldık. Ondan sonra şey bölgesinde, İskele bölgesinde de Memur Korkmaz'ı bulduk. Onu teslim aldık. Herhangi bir zarar vermemişlerdi. Ama dediğim gibi geçen sefer onların mahallelerine yaptığımız baskından dolayı böyle yaptıklarını söylediler. Yani benim konuşacağım o kadar.
Efendim izniniz olursa ben bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Bu Yaşar ve Cameron'ın arkadaş grubu olaraktan bildiğimiz isimleri söylemek istiyorum efendim. Eğer bölgelerde denk gelirsek yanlarındaki kişileri tanımıyorsak ya da yüzleri kapalıysa mutlaka bir şekilde kimlik kontrolü sağlanması açısından.
Toksik hoş geldin canım.
Vince isminde bir şahıs var. Az önce Twitter'a fotoğraf da attı. Kontrol edebilirsiniz arkadaşlar yüz olaraktan. Onun haricinde Emen var. Marvin Miles Ross. Kardeşi var Ruby. Bildiğim kadarıyla. Damien var. CJ var. Ki araçlardan bir tanesinin CJ'nin olduğunu şüpheleniyoruz. Donovan'la daha öncesinde bir trafik çevirmesinde CJ'de görmüş o araçlardan bir tanesini. Bildiğimiz kadarıyla şu an bilmiyorum kendisi şehirde mi? Igor var. Şu an benim bildiğim isimler bunlar. Varsa eğer eklemek isteyen efendim.
Yaşar.
Yaşar ve şu an Cameron arananlar içerisinde zaten efendim bunların yakınları olarak.
Güzel.
Var mı Selman ekleyeceğim bir şey?
Yok efendim. Yani benim anlatacağım her şeyi ilk kısmını Kaya, geri kalanını da Çavuş anlattı.
Tamam. Şimdi bugün eğer uygun görürsek yarın da dahil bütün Lincoln devriye izinleri iptal. Herkes içine iç yeleğini giyiyor. Araçlarında SMG'lerini tutuyor. Kullanma izniniz yok ama. Ola ki anlık gelişen bir durumda kullanmanız gerekirse iznini veririz, kullanırsınız. Herkes aracında taşısın SMG'lerini. Los Santos Polis Departmanı demek devlet demek. Bu şehirde de hiç kimse devletten üstün değildir. Bu konu hakkında sonuna kadar imkanlarımızı kullanacağız ve bu yapılan karşılıksız kalmayacak. Bu herifleri yakalayacağız. Ben de burada teğmen olarak bunun sözünü size veriyorum. Sizin canınızı korumak bizim sorumluluğumuzda. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Genelde sivil hayatınıza karışmıyoruz ama sivile çıktıktan sonra da yalnız gezmenizi istemiyorum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir olumsuzlukta kendi başınıza hareket etmeyip anons geçiyorsunuz. Tamam?
Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı Teğmen.
Anlaşıldı efendim.
Karşılığı en sert şekilde verilecek. Benden size söz. Başka bir şey ekleyecek olan var mı? Tamam, devreye dağılımını yapın. Herkes eşiyle beraber çıksın.
Şahin gel.
Geliyorum efendim.
Evet arkadaşlar, lobi.
Asena yürü. Hayır. Şu kuşları bulsam da bir öldürsem.
Efendim yine biz çıkıyoruz değil mi?
Bizim trafikten kaç kişi var?